Pekin'deki Katolik cemaati Covid-19 karantinasından sonra bir araya gelerek Advent'in 3. Pazar gününü Işık Festivali ile kutladı. Festivalde Doğuş Bayramı'nın sevincini, umudun ateşini büyük bir coşkuyla yaktılar.
Pekin'deki Katolik cemaati Covid-19 karantinasından sonra bir araya gelerek Advent'in 3. Pazar gününü Işık Festivali ile kutladı. Festivalde Doğuş Bayramı'nın sevincini, umudun ateşini büyük bir coşkuyla yaktılar. İnanlılar akşamın erken saatlerinde Mesih'in yaklaşan ışığının bir işareti olarak ellerinde mumlarla alanı doldurdu. Teodorico Pedrini adlı bölge korosu etkinliği Noel ezgileriyle süsledi. Koro adını bölge kilisesini kuran ünlü İtalyan bir müjdeciden ve kutsal ilahiler yazarından almakta. Mum ışığında gerçekleştirilen tören sevinç mesajının güçlü bir işaretiydi. Çin'deki Katolikler Advent döneminde ihtiyaç sahiplerine yönelik yardım çalışmalarını hızlandırmıştı. Komşularına doğuş sevincini yaşatmaya çalışan diğer bir cemaat ise Şanghay Episkoposluğundan Ecclesial Base cemaati oldu. 16 yıl boyunca grup iman ve yardım işlerini birlikte sunarak kilisenin sosyal doktrinini uygulamaya çalıştı. 4 Aralık'ta Base cemaati mutlulukların yolu boyunca temalı bir ayin gerçekleştirdi. Grup ayrıca kan bağışında bulunarak yaşlıları ve hastaları ziyaret ederek yardım çalışmalarını yoğunlaştırdı. Cemaat yardım çalışmalarını ve gayretlerini, episkoposluk merkezini, bir yetimhanenin inşasını ve Çin genelindeki episkoposluklardaki kiliselerin restorasyonunu finansal olarak desteklemek üzere birleştiriyor.